Gençler bir tepkime verilmiş ve iki yüz kilojül ısı çıktığını görüyorsun. Yani tepkimenin delta H'ın eksi iki yüz kilojül olduğunu görmen gerekir. Ve iki mol S O iki gazı yeteri kadar oksijen tam verimle yandı, iki yüz kilojül ısı açığa çıkar. Tepkime tekrar döndük gençler. E, buradaki katsayı bize zaten iki mol olduğunu gösteriyor. O zaman iki molünü yaktığımız zaman yeteri kadar oksijenle iki yüz kilojülük ısı çıkar. Yani baktığımızda eksi iki yüz e, tepkimenin egzotermik olduğunu gösterir. Yani iki yüz kilojül ısı çıkar dediği için buna doğru diyeceğiz. S O üç gazın molar oluşum entalpisi eksi yüz kilojül bölü moldür diyor. E, burada gençler iki mol S O üçün oluştuğunu görüyoruz. iki mol S O üç oluşurken de e, tepkime entalpisi eksi iki yüz. E, molar dediği için gençler molar oluşum entalpisi bir molüdür. E, bir mol için ne kadar dediğimizde eksi yüz, yani delta H eşittir eksi yüz diyebiliriz. Ancak burada şöyle bir sıkıntı var. E, burada molar oluşum entalpisi kelimesini kullanmak için bir bileşiğin elementlerinden oluşması ve bir mol olması gerekiyor. Tepkimedeki e, o tepkimeye baktığımız zaman girenlerde S O iki element olmadığı için bu bir e, oluşum entalpisi değildir diye söyleyelim. Yani baktığımızda bunun yanlış olduğunu söyleyelim. Mutlaka elementlerine, yani şöyle olmalıydı. S artı O iki S O üç. Buraya da üç bölü iki yaparız. Yani bu tepkime olsaydı eğer o zaman buradaki delta H'e oluşum entalpisi diyebilirdik ve bir mol oluşum molar oluşum entalpisi diyebilirdik. Ancak bu tepkimede dediğimiz gibi elementlerinden oluşmadığı için molar oluşum entalpisi kelimesini kullanamıyoruz. Tepkime sırasında normal koşullarda beş virgül altı litre hacim kaplayan O iki gazı harcanabilmesi için diyor elli kilojül ısı gereklidir. Burada e, O ikiye baktığımızda bir molü harcamak için, yani normal koşullarda yirmi iki virgül dört litreyi harcamak için gençler S O ikinin iki molü gerekiyor ve bunun sonucunda da iki yüz kilojülük ısı açığa çıkıyor. Burada bir kere baktığımız zaman beş virgül altı diyor. Yani yirmi iki virgül dördün e, dörtte biri. O zaman dörtte biri kadar e, enerji açığa çıkacak. Yani elli kilojülük bir ısı çıkar diye söyleyebiliriz. Delta H eşittir eksi elli olur ya da elli kilojül ısı çıkar deriz. Burada harcanabilmesi için elli kilojülük ısı gereklidir diyor. Isı gerekli değildir gençler. Bu ekstrem tepkime olduğu için elli kilojül ısı çıkar demesi gerekirdi. Yani bu da yanlıştır. Buradaki iki ve üçüncü öncü zaten en çok karıştırılan noktalar. Yani molar oluşum entalpisi ne zaman kullanılır ve ısı çıkıyor mu, ısı gerekli mi gibi kavramları burada iyice pekiştirmiş oldunuz. Yani burada iki ve üçe yanlıştır diyoruz. Cevabımız A şıkkı olmalı.